Yeni bir PUBG Mobile Lite videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine PUBG Mobile Lite videosu çekiyoruz. Öyleyse hadi başlayalım diyorum. Şu an arabayı sürüyoruz. Güzel. Güzel. Arkadaşlar yani bu başlangıç. Şunu söyleyeyim. Şimdi uçağa bineceğiz. Ana ana avradına. Mahsur kaldık deme. Mahsur kaldık deme kardeş. Anana avradına. Nasıl mahsur? Oo sağ ol. Ama sen de boku yedin ha. Ha. Lan bu ne yapıyor? Süzülüyor mu? Şurası. Oo nasıl araba kullanıyorum? Şekil şekil. Yollar sürüşüme kardeşler gülüşüme ayıran. Oo. Ve uçağa bindik. Öyleyse hadi bakalım. Şöyle şöyle inelim. Şöyle şura haritanın şurasına inelim. Güzel. Güzel. Şu an iniyoruz. Şimdi paraşüt açacak. Güzel. Paraşütüm de bu arada şekil. Uzun zamandır kullanıyorum. Nazar değmesin maşallah söyleyin sonra nazar değiyor abi. Hadi öyleyse. Şöyle bir abi. Güzel güzel. Güzel. Şuradan kask alalım. Seviye 1. Hayır ya sevmiyorum. Ama bu silahı beğendim. M401. Seviye 3 çanta. Güzel. Scar yok mu bu arada? Yürü abi yürü yürü. Kutlayalım. Açalım bunu, kutlayalım. Şunu al. Şunu al, yenisini gönder. Hırr, kardeşim helikopter. Bak. Güzel. Şu var. Şu güzel güzel. Hep iki kaskı beğendim. Hayır ya bu istemiyorum. Kar 98 aldım. Hadi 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 hadi. Eşya bulalım ya. Hadi hızlı ol. Oo, güzel. Seviye 3. Anasını satayım. Şunu at ya. Neyse kalsın, mermi almazsa. Şunu şöyle bir güzel geçelim. Araba. Arabayı ben nasıl kaçırdım ya? Arkadaşlar bugün bayağı leş düşünüyorum öldüreceğimizi.
Yürüyelim. Bakalım. Ha, şurada sesler var. Ses geliyor şuradan. Haritada gördüğünüz gibi silah nişanı. Aa, adam öldü. Sıkıyorlar. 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 Nerede lan bu şerefsiz? Şimdi senin anana uğradığına basacağım. İnşallah ölmem. İnşallah ölmem. Şuraya gitti. Sık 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 sık. Öldürecek, öldürecek beni. Öldürecek. Hayır! Hayır. Arkadaşlar bir kaza olmuştu. Arabayla beni şerefsizin bir tanesi basmıştı. Hiç böyle bir şey olacağını düşünmüyordum. Ve şimdi yeniden başladım. Benim isteğim sadece ana sıkıyor, sıkıyor. Gördüğünüz gibi bir leşim de var. Öldürmüştüm bir şerefsizi. Scar aldım. Yeniden oyuna başladım. İkinci leş bu da. Benim isteğim size iyi bir video sunmak. Öyleyse hadi başlayalım. Şu an arabayı aldık. Gidiyoruz. Şu çizgiyi takip etsem de ama bu çizginin faydası yok abi. Hediye sandığının faydası yok. Seviye 3 aynen. Bir farkı yok. Silahları da seviyorum. Şurada savaş var mı yok mu? Tam şey görmüştüm, uçağı. Bir şey sandım ya. Gelecek videomuzda ağır silah videosu çekeceğiz. Şu an bu part... Ah, burada bir şeyler var. Burada birileri var abi. Kornaya biraz basıyorum. Arkadaşlar telefonun sesini aldım. Geçen videoda gördüğüm gibi sesim çıkmamış. Ondan dolayı sesini aldım. Şimdi hadi. Adam yok abi. Kırmızı bölge etkin. Kornaya bas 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 bas. Nerede lan bu? Şurada bir araba var da. Şuradan gitsem de yeni araba alsam. Hadi bir alayım şunu. Şunu zaten seviyorum. Daha ama bunun benzin daha az anasını satayım ya. Benim konum benzin. Arabalar sorun değil yani. Hadi öyleyse. Adamlar ölüyor. Ben hala adam bulmadım. Nerede lan bu adamlar? Ah, ses geldi. Ses geldi.
Ses geldi. Nerede bunlar? İnşallah yine talihsiz bir ölüm yaşamam. Çünkü yeniden ölmek istemiyorum. Nerede lan bunlar? Şöyle biraz ses çıkartayım da gelsinler şerefsizler. Yok abi. Ama sesi duydum gerçekten. Neredeler bunlar? Yürü abi, yürü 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 yürü. Adam olmak istiyorum. Ah, ses geldi. Gözüm hep haritadaydı. Şuradan ses geldi. Yani burada ya bulurum ya bulurum. Abi neredesiniz ya? Saklanmayın ya. PUBG oynuyoruz ya. Saklanmayın. Ah sonunda. Ama beni öldürme ya. Geberteceksin beni. Şerefsiz. Öldürdü. Arkadaşlar bu videomuzda biraz rezillik oldu. Gene öldürdü beni şerefsiz. Yani bende böyle olmaz da hemen arkamdan gelip bana saldırdı gördüğünüz gibi. Yani işte. Ne yapalım, şansımız da buymuş. Arkadaşlar bugünlük bu video böyleydi. Ama nasıl satayım. Güzel bir video olmamışsa da lütfen bakın kanalıma girin, videolarıma bakın. Sizi çok seviyorum. Ne kadar video attığımı bir bilseniz, sizin için çalışıyorum. Eğlenmeniz için. Bir nebze bile olsa sizi eğlendirdiysem ne mutlu bana. Lütfen şu alttan buton, kırmızı butondan abone olmayı unutmayın. Lütfen. Herkese iyi günler. Bay bay.